Türkiye, Baba Haber'den iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, Türkiye büyük...
Stüdyomuza Savaş abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün gerçekten çok derin konular var. Hep beraber burada
Trafik kazası taraflar tarafından doğrulanmadı. İddia şeklinde internet
doğrulanmadı henüz. Evet. Bir magazin duayeni burada.
öyle olması
Savaş Kalafat.
temsiliyeti her şeye, her değere saldırılar var.
Deyince ha, magazinci mi? Ha. Şimdi mesela bugün konuşacağız.
Benim lafımı kesmeyin.
Tamam.
Bu adamlarla dedi ki bunları bu
Dışında Banu Alkan'la.
Sen de çalıştın.
Evet, ben de çalıştım.
Mesele yok o zaman yani.
Hayranım var ve bana çok öyle mesajlar geliyor ve ben asla
Bir dakika, bir dakika.
O kayyumlar, görevden alınan belediye başkanlarının.
Bir dakika ya. Hayır, ne demek istedin Savaş bana?
Soruyorum.
Murat zannediyorum kendi işi yapıyor.
Şaşırttın.
Ben Murat'ı çok severim, eski arkadaşım.
Bir butik oteli var. İyi akşamlar. Sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sağlık konuşacağız. Daha doğrusu geleneksel tıp olarak bilinen, bildiğimiz o modern tıp, modern tıpın yardımcısı olan bir tıp alanındaki gelişmeleri, buluşları, kullanımları. Gerçi buluş değil artık, yani uzun zamandan beri yapılıyor. Geleneksel hale geldiği için de işte zaten geleneksel tıp onun için deniyor. Mesela bunlardan hangileri diyecek olursanız, mesela sülüğü hepimiz biliriz. Hacamatı biliriz. Ve tabii bu geleneksel bir uygulama olduğu için insanlar bazen tedirginlikle yaklaşır ama bu bir tıp doktorunun elindeyse, tıp doktoru tarafından değerlendirip kullanıyor ise o zaman güvenimiz doruklara çıkıyor. Bugün konuğum Doktor Bülent Uluer, geleneksel tıp uzmanı. Bülent Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Savaş Bey.
İnsanlar bu hacamattan, sülükten endişe duyuyorlar mı başta?
Tabii ki duyuyorlar. Fakat devlet 2016 yılında geleneksel ve tamamlayıcı tıp yasasını çıkarttı. Bu yıldan sonra sadece tıp doktorları ve diş hekimleri arasında sertifika alan, bu sertifikaları ise üniversiteler veriyor artık. Üniversite alan bu doktorlar bu işlemleri yapabiliyor. Yani bunu gittiğiniz yerde herkes hacamat, herkes sülük, herkes akupunktur, herkes fitoterapi yapamayacak artık.
Süper hocam. Bu çok çok iyi bir gelişme.
Evet. Evet.
Çünkü niye? Gerçekten insan sağlığıyla oynayan bir sürü Yani işe yaramaz adam demeyeyim de dolandırıcı var piyasada.
Evet.
Ve maalesef hem insanlar paralarından oluyor hem sağlıklarından oluyor. Ama bir tıp doktoru asla böyle bir şeye ne girer, ne cesaret eder, ne de yapar.
Evet.
Çünkü yani Hipokrat yeminini bir kenara bırakın, vicdani muhasebede bir tıp doktoru asla böyle bir şeye girmez.
Aynen.
Hocam sizin uygulamalarınızı bize anlatır mısınız? Neler, hangi tür uygulamalar yapıyorsunuz?
Şimdi ben 1990 Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Yani 30 yıldır tıp hekimiyim. Ayrıca işte 2015'ten beri bu işlerle uğraşıyorum. Benim 5 adet geleneksel tamamlayıcı tıp sertifikam var. Akupunktur yapıyorum, ozon yapıyorum. Bunun yanında hacamat yapıyorum, sülük yapıyorum, bir de mezoterapi yapıyorum. Bunları Osman Bey'deki muayenehanemde yapıyorum hastalarımızın sağlığı için. Ama tabii ki biz kendi doktorlarının verdiği tedaviyi kesmiyoruz. Yani hasta bana geldiği zaman benim bir hocam var, ben bir tedavi oluyorum. Size de destek tedavisi için mesela bir ozon tedavisi için geldim. Hop, bunları kes, sen onları yapma, biz sana sadece ozon yapalım demiyoruz. Zaten adında da tamamlayıcı tıp olduğu için mutlaka geleneksel ve tamamlayıcı tıp olarak Batı tıbbına destek olarak biz bu işleri yapmaktayız.
Evet.
Akupunktur özellikle bu konularda uzun yıllar yapmaktayım. Akupunktur çok büyük bir derya, deniz. Akupunkturla ilgili yeni...
Geleneksel Çin tıbbının en önemli argümanlarından bir tanesi.
Evet, evet, evet. Ve biz bu konuda dünyada bayağı ileri safhada olan doktorlarımız var akupunktur konusunda. Biz de hocalarımızdan sertifikalarımızı alarak,
Sizin bir de akupunktur hekimleri derneğiniz var bildiğim kadarıyla.
evet, derneğe üyeyiz aynı zamanda.
O da herkese müsaade etmiyor yani akupunktur yapmasına.
Tabii sadece tıp doktoru ve akupunktur sertifikası olan hekimler yapıyor.
Mesela televizyon ekranında akupunktur uygulamaları yasak, biliyor musunuz?
Evet, evet, evet.
RTÜK yasak getirdi bu konuda. Akupunktur uygulaması yapamıyorsunuz. Yani klinik ortamı olmadıktan sonra tabii.
Her türlü cerrahi uygulama sadece akupunktur değil. Eskiden yapılıyordu.
Yani klinik ortamı olması lazım.
Şimdi iğneyle bir şey, o tabii onu yapmanız lazım. Şimdi biz yeni bir akupunkturla tedavi yöntemine başladık Savaş Bey. Özellikle Fransa'dan yeni getirdiğimiz bir lazer cihazımız var.
Evet.
Bu cihazla boyun, sırt ve bel fıtıklarına seanslar halinde ameliyat safhasında olan hastalara artık hiçbir çaresi kalmamış, ameliyat olacaksın diyen hastalar bize geliyor. Biz bu tedavileri yapmaktayız. Seanslar halinde her seans aşağı yukarı 40 dakika civarında sürmektedir. 15-20 seans esnasında %80-90 Tedaviden başarıya ulaşmaktayız.
Hocam fıtığın fizyolojisi nedir tam olarak?
Fıtık, bu belimizde omurlar var, ufak kemikler var.
Evet.
Bu omurların ortasından omurilik sinir geçiyor.
Evet.
Bu iki tane omurun arasında disk var. Bu disk, iki tane omur böyle hareket esnasında o seviyeden çıkan siniri kesmesin diye airbag gibi yastıklar bunlar.
Tamam.
Yani bunlar airbag gibi ama çok ağır kaldırdınız, çok zorladınız, ters hareket yaptıklarınız.
O yastıkları parçalıyor ya da deforme ediyor.
Şimdi yastıklar kenarından böyle hop şişiyor ve minik fıtık oluşuyor. Bu fıtık da gidiyor orada o seviyeden çıkan sinire bası yapıyor.
Peki akupunktur ya da laser akupunktur o çıkan o basıyı mı önlüyor yoksa şişmesini mi önlüyor?
Hı hı. Evet. Şimdi o basıyı, o lazer ışığının frekansı var belirli seviyelerde. Bu soğuk lazerdir.
Evet.
Oraya o yapılan fıtık olan yere biz önce tabii hastanın MR'ını istiyoruz. Seviyesini tespit ediyoruz. Ondan sonra muayeneyle yerini işaretledikten sonra o bölgelere lazer vererek o fıtığın tekrar küçülmesini sağlıyoruz. O küçüldükten sonra tabii yanındaki sinire bası ortadan kalktığı için hastanın ağrısı geçiyor, rahatlaması geçiyor.
Bir rahatlama oluyor.
Lazer tedavisi çok etkili ve çok tavsiye ediyoruz. Biz tabii Osman Bey'de bu tedavileri yapmaktayız. Lazer yanında tabii hastalarımıza bir de obezite tedavisi yapmaktayız. Genelde bu bel fıtığı olan hastalar omurgaya fazla kilo yükü bindirdiği için biz aynı zamanda ben akupunkturlu obezite uzmanıyım. Obeziteyi kulakta iştah merkezi, ağız noktası, mide noktası gibi noktalara bantlar yapıştırarak hastanın yemeklerden 10 dakika önce bu bantları masaj yaparak tedavi olmasını sağlıyoruz. Kilo verdikçe tabii omurgaya binen yük de azaldıkça ağrıları daha iyi olmakta.
Peki hocam çok merak edilen bir şey var. Mesela bu bir şehir efsanesi bazen. Yani ozon bu kana verilen ozon ve ozon tedavisinde emboli riski var mı?
Şimdi biz bugüne kadar ben çok yaptım ama hiç duymadım emboli olan hasta. Yani benim dışında Ozon Derneği diye üye olduğumuz yer var. Ve biz sertifika programı alırken komplikasyonlarda hiç duymadık.
Duymuyoruz. Peki ozonun direkt ve indirekt yararı nedir insan vücuduna?
Yani. Hı hı. Şimdi bu ozon iki tane oksijen atomundan oluşunca oksijen oluyor O2.
O3 yani. Evet.
3 tane olursa O3.
Hayır, 3 tane oluyor O3. Yani bir oksijen atomu kırılıyor.
Yani oksijenin daha fazlası.
Evet, biliyorum.
Kırılan öbür O2 ile birleşiyor, O3 oluyor.
Deldik ya atmosferdeki ozonu işte sera gazlarıyla.
Evet, tabii, tabii. Tabii.
Neyse Allah'tan pandemi döneminde kapanmış o şeyler biliyorsunuz.
Toparlandı, evet. Şimdi ozon dünyada bilinen en etkili antiviral, antimikrobik ajandır. Yani onun üstüne Virüsleri öldüren yok ve bütün temizlik, hijyen hep ozonla yapılır. Ozon biz hastadan aldığımız kanı direkt ozonla karıştırıp tekrar hastaya veriyoruz. Yani kendi kanını hastaya veriyoruz.
Yani bir santrifüj makinesine mi giriyor?
Yok, hayır. Direkt serum takıyoruz şişeye. Hastadan kan seruma gidiyor, şişeye gidiyor.
Tamam.
Bu aldığımız ozonu da enjektörle getiriyoruz. O kanın içerisine veriyoruz. Kan ozonlanıyor. Ondan sonra bu şişeyi kaldırıyoruz. Tekrar aynı kanı hastaya veriyoruz.
Tekrar gerisi geri veriyor.
Şimdi bu ozonun etkileri şöyle. Ozon bir kere eritrosit dediğimiz kan hücrelerinin oksijen taşıma kapasitesini arttırıyor. Ve böyle olunca bütün vücuda oksijen gidiyor. Oksijen tüm dokuların yenilenmesini, rejenerasyonunu sağlıyor. Şeker hastalarında şekeri düşüyor. Tansiyon hastalarında ozonun etkisi damarları genişleterek tansiyonu düşürüyor. Onun dışında bağışıklığı arttırıyor. Biz mesela bu
Her şey iyi geliyor.
korona safhasında mesela biz çok ozon tedavisi yaptık. Ozon alan hastalardan bizim hiçbir hastamız koronaya yakalanmadı. Çünkü direkt gelen virüsü ozonlu hücreler, kan hücreleri, lenfositler hemen parçalıyor hastalık oluşturmadan. Hepatit B'ye ve hepatit C'ye karşı etkili ozon tedavisi.
Ki hepatit C'nin hala çözümü bulunmuş değil.
Tabii direkt ozon tedavisine %90 etkili. Bunun yanında tabii damarları açtığı için cinsel problemlerde çok etkili.
Öyle mi? Bilmiyorum.
Tabii onun yanında romatizmal hastalıklarda, fibromiyaljide, kas ağrılarında.
Hocam öyle bir anlatıyorsunuz ki insanın gidip ozon dedi.
Tabii.
Ben o zaman gelirim hocam.
Bekleriz, buyurun. Tabii.
Yani bakın ben mesela benim sevdiğim bir hoca vardı.
Hı hı.
Söylemiştim adını size programın başında.
Evet.
Onu da söylemişti. Ben dedim endişe duydum. Dedim ya ozon hani damar, kan, işte emboli, kan pıhtılaşırsa bilmem ne falan.
Yok yok, hiç korkmayın.
Çok enteresan. Evet.
Bunun yanında ozon tabii ki biz çeşitli yerlere veriyoruz. Kan dediğimiz majör tedavi dışında mesela diz ağrılarında eklem aralığına ozon veriyoruz. Bu ozon gidip oradaki kıkırdakta rejenerasyon yapıyor. Orayı tamir ediyor. Mesela geçmeyen kadınlarda vajinal akıntılarda uzun süreli akıntılar var. Doktorlara gidiyor, devamlı tedavi oluyor. Akıntı kesilmiyor. Biz direkt ozon veriyoruz.
Hocam mucize gibi bir şey o zaman.
Onun yanında mesela kulak akıntıları, şimdi bakmayın basit bir akıntı diyorsunuz ama geçmeyen akıntılar var. Bunlar insanın hayatını çok muzdarip yapıyor.
Peki bu geniz akıntıları falan
Geniz akıntısında olmaz, kulak akıntısında.
olmuyor.
Bunun dışında mesela erkeklerde prostat iltihaplarında prostatit denilen en büyük sorun. Bunlarda biz penisten kanülle girerek oraya ozon veriyoruz. O iltihabı kesiyor. Yani mikrobik denilen en iyi dünyadaki ajan ozondur.
Ve ozon seanslar halinde yapılır.
Peki hocam. Hocam peki mesela şu anda Covid'den dolayı yoğun bakıma yatmış ya da entübe olmuş insanlara ozon tedavisi de uygulanıyor mu acaba?
Hı hı. Tabii tabii. Tabii uygulanıyor. Benim doktor arkadaşım, profesör doktor arkadaşımın kardeşi Gazi Osman Paşa Hastanesi'nde ozon tedavisiyle koronaya karşı tedavi oluyor. Biz bu koronaya karşı ozonu özellikle haftada 2 defa yapıyoruz ve bu tedaviyi.
Hmm. Onun periyotları nedir ozon tedavisinin?
Tabii ozon haftada 2 defa 10 seans yapılmasında fayda var.
Haftada iki kere.
Ama bağışıklık için olursa da biz bunun yanına glutatyon ve C vitaminini tavsiye ediyoruz.
Hmm.
Glutatyon özellikle ve C vitamini en iyi antioksidan maddelerdir.
Kaç miligramdır insanın bir günde kullanacağı şey, faydalanacağı şey vitamin?
Bunlar bu glutatyon 600 miligramlık ampuller halinde geliyor ve C vitamini paskorpin yüksek doz halinde veriliyor. Özellikle kanser hastalarına yüksek doz C vitamini vererek.
Şimdi Covid'le ilgili de zaten tıp doktorlarına veriyorlarmış.
Tabii bütün tabii bunları veriyoruz. Biz kendi normal gelen isteyen hastalara da veriyoruz bu tedaviyi. Ve bu tedaviyi alıp da
Hocam bu bir nevi doping yani, değil mi?
tabii aynen.
Yani Süpermen gibi falan oluyorsunuz.
Çok kronik yorgunlukta özellikle Savaş Bey çok etkili. Mesela geliyor böyle yorgun, bitkin, halsiz. İkinci, üçüncü seanstan sonra hop hop zıplıyor bilmem hareket. Ya diyor hocam diyor ben mesela 65 yaşında bir hastamıza yaptım. Hocam beni evlendir diyor. Dedim ya dur bismillah hemen daha yeni tedavi yaptık size.
<laughs> Hocam ben de 60 yaşındayım, söyleme sayıp.
Evet.
Şu ozonu deneyeceğim, geleceğim size. Bakın çok endişem vardı ozonla ilgili ama ben gelip deneyeceğim bu ozonu size.
Mutlaka mutlaka. Ozon çok tavsiye ederim. Beklerim size. Buyurun bir gün ama.
Peki gelelim hacamata.
Hı hı.
Hacamatı anlatın bize.
Şimdi
Şimdi hacamat da geleneksel bir tedavi yöntemi diyelim.
tedavi, evet.
Çünkü Osmanlı'dan, hatta Peygamber Efendimiz'den beri var.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamber Efendimiz'den beri var.
Evet.
Şimdi hacamat özellikle sırta yapılıyor.
Evet.
Niye vücudun başka yerlerine yapılmıyor? Önce buradan başlayalım.
Şimdi aldığınız zararlı metaller, ağır metaller, alüminyum, civa, işte meyvelerin üzerindeki tabii onlar işte midye yiyenlerden alınan zararlı maddeler vücutta sırtta omurganın iki yanında birikiyor.
Hele Marmara'dan da balık yiyorsanız.
Oraya atıyor vücut bunları. Ve burada yavaş yavaş kana karışarak işte beyni tahrip ediyor, Parkinson yapıyor, Alzheimer yapıyor, kansere neden oluyor, diğer hastalıklara neden oluyor. Vücutta bunları 20-21 yılda atıyor. Uzun sürede atıyor. Biz tabii bu bölgelere kuru hacamat yapıp önce kupayı üzerindeki pompasıyla içindeki havayı çekerek vakumladıktan sonra oraya kanı topluyoruz.
O bölgeye biriktiriyorsunuz galiba. Doğru mu? Hmm.
Daha sonra onun hacamat kalemi diye ucunda iğne olan ve sadece her hastada değişiliyor. Orayı delerek daha sonra vakum yaparak o pis kanı o kupanın içerisine biriktiriyoruz.
Hı hı.
Ve bu kupa içerisinde biriken kanında tahlil yapıldığı zaman görülüyor ki işte ağır metaller, civalar, hep pis olan vücuda yaramayan maddeler hep orada.
Ve bu tedaviyi bunu aldığımız zaman hastada böyle detoks etkisi oluyor tamamen.
Hocam nasıl bir temizlik bu? Yani mesela şey mi? Bu mesela sık sık yapılması gereken bir şey mi?
Bunu biz 15 günde bir yapıyoruz ama hacamatın da bir kuralları var tabii. Hacamat olurken mutlaka abdestli olmakta fayda var. Hacamat yaparken yine ayın günleri var, haftanın günleri var. Öyle her gün geldi.
Abdestle ne alakası var?
Yani genelde işte dini bir tedavi olduğu için bize kurstaki hocalarımız işte hastalara abdestli olması, işte yaparken bir elhamdülillah okuyun derler. Bunun yanında hafta
Ama biliyorsunuz kan çıktığı zaman abdest bozulur.
tabii bozuluyor. İşte pazartesi, salı, perşembe, Hanefi mezhebi.
Hanefi mezhebinde öyledir. Evet.
Tabii pazartesi, salı, perşembe ve cumartesi günleri hacamat yapılır. Her gün yapılmaz. Bu günler işte neden yapılır onları biz bilemiyoruz tabii ki.
Kesi değil ama iğneyle yapıyorsunuz değil mi?
Evet, biz şimdi kesi de tabii şöyle bir durum var.
Eskiden kesi yaparlar.
Şimdi biz bistürüyle de yapıyorduk eskiden ama tabii bu Çinliler her şeye el attı. Yeni bistürü kalemi çıkarttılar. Hacamat kalemi.
Evet.
Bunların tak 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 tak.
Bizim yöntemimizi bize sattılar diyorsun.
Evet, bize sattılar. O kadar rahat ki. Şimdi bistürüyle böyle delerken biraz fazla deliyorsun. Hastanın canı acıyor. Her seferinde aynı şeyle delemezsin. Kesemezsin. Ama hacamat kalemi tık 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 o kadar rahat ki.
Bu şey gibi mi? Şey gibi mi bu hani şeker test cihazlarındaki iğneler gibi.
Onun benzeri yani böyle bir kurşun kalem gibi, hani kurşun kaleme basınca oradan çıkar ya, onun orasına böyle iğne kan delmedeki şeyi takmışlar bu Çinliler. Öyle gelip tak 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 yapıyorsun, hem de çok fazla acı vermiyor. O kadar iyi ki yani memnunlar. Ve hacamat tabii ayın 17, 19, 21 günlerinde yapılması daha faydalı olduğu söylüyorlar. Bu tabii ayın çekim gücüyle ilgili olduğu söyleniyor ama tabii bunları tam biz de bilemiyoruz. Hangi günler neden yapılıyor, niye pazartesi, salı, perşembe, cumartesi yapılıyor. Biz tabii hocalarımızdan öğrendiğimiz şekilde ben yüzlerce hacamat yaptım. Hepsi bunlara uygun olarak.
Peki hacamattan sonra insan vücuduna ne değişiklik hissediyor insanlar?
Çok böyle kendini rahatlamış hissediyorsun. Böyle sanki vücudunda bir ağırlık kalkmış. Tabii hacamatla birlikte bu pis kan atınca ağrılarında, sırtta özellikle olan ağrılarda çok etkili. Çok.
Kadınlara mı erkeklere mi yapılıyor?
Kadınlara kadın doktor, haccam deniyor onlara. Onların yapması caiz.
Tamam.
Erkeklere erkek yapar. Yani erkek kadına ancak böyle 100 kilometrelik bir alanda kadın yoksa o zaman yapılır.
Hiç bulamazsa tabii.
Ama genelde kadın yapar.
Peki çocuklara yapılır mı hacamat?
Çocuklara yapmıyoruz. Biz 12 yaşından küçüklere tabii ki şey yapmıyoruz, uygulamıyoruz.
Yap.
Bir de kan hastalığı olan, kansızlığı olan insanlara yapılmıyor. Zaten anemisi varsa bir de hastadan kan alıyorsun, daha kötü olur.
Bu kan kaybı oluyor mu peki hacamatta?
Çok fazla değil. Yani aşağı yukarı bir kan vermiş gibi. Aşırı bir şey değil. Hem mesela biz tansiyon hastalarına da hacamatı tavsiye ediyoruz. Hacamat özellikle tansiyondaki o basıncı, damarların içerisindeki o fazla kanı alarak rahatlama sağlıyor.
Rahatlamasını sağlıyor.
Evet.
Peki mezoterapiye gelelim.
Evet. Şimdi mezoterapi dediğimiz ürün sertifika programıyla alınan bu geleneksel tıp, cildin mezoderm tabakasına ilaç verilerek yapılan tedavi. Bunlar mesela H100 gençlik aşısı var. Cildi gençleştirmek için cilde ufak ufak iğnelerle.
Kök hücre mi hocam bunlar?
Yok, bu bir ilaç.
İlaç.
İlaç. Bu hyaluronik asit diye bir madde var.
Hyaluronik asit yani soyuyor.
Bu insan vücudunda var zaten. Bu cildin altına veriliyor. Bu cildi ışıldatıyor, parlatıyor, yukarıya doğru lifting yapıyor. Cildin yukarıya doğru gergin gözükmesini sağlıyor. Bunun içerisinde aynı zamanda mannitol var, su tutuyor, daha iyi oluyor. Bu 3 defa yapılıyor, 10 günde bir yapılır. Mesela somon DNA var. Somon DNA, somon balığının spermlerinden elde ediliyor ve bu tedaviyle ciltteki yaralara, lekelere yapılıyor. Onun dışında mesela ağrı tedavisi yapılıyor mezoterapiyle ufak ufak iğneler yapılarak. Onun dışında biz Osmanbey'deki muayenehanemizde botoks yapıyoruz. Botoks tabii bu migren botoksu.
Hocam migren tedavisi için yapıyor.
Tabii migrende yapıyoruz. Çene sıkmalarında maseter botoksu yapıyoruz. Onun yanında kafada ağrı noktalarına botoks yapıyoruz. Onun yanında tabii dolgular yapıyoruz. Burun dolgusu, dudak dolgusu.
Hocam öyle güzel şeyler anlattınız ki gerçekten müthiş yani. Bu insan sağlığı için ve bunlar uygulandığı zaman bir tıp hekiminin elinden uygulandığı zaman insanlığa faydalı ve mutlu eden gerçekler ve sonuçlar ortaya çıkıyor. Gerçekten tıp hekimlerine çok şey borçluyuz. Hele pandemi döneminde gördük. Sizler baş tacısınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun Savaş Bey.
Peki, çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Türkiye, Baba Haber'den iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, Türkiye büyük Hoş bulduk.
Stüdyomuza Savaş abi hoş geldin. Bugün gerçekten çok derin konular var. Hep beraber burada
Trafik kazası taraflar tarafından doğrulanmadı. İddia şeklinde internet
doğrulanmadı henüz. Evet. Bir magazin duayeni burada.
öyle
Savaş Kalafat.
temsil ettiği her şeye, her değere saldırı var.
Deyince şimdi mesela bugün konuşacağız.
Benim lafımı kesmeyin.
Tamam.
Bu adamlarla dedi ki bunları bu
Çalıştın da Banu ablamla.
Sen de çalıştın.
Evet, ben de çalıştım.
Mesele yok o zaman yani.
Hayranım var ve bana çok öyle mesajlar geliyor ve ben asla
Bir dakika, bir dakika.
Kayyumlar, görevden alınan belediye başkanlarının.
Bir dakika ya. Hayır, ne demek istedin Savaş bana?
Soruyorum.
Şaşırttın.
Zannediyorum kendi işi yapıyor. Ben Murat'ı çok severim, eski arkadaşım.
Bir butik oteli var. İyi akşamlar. Sevgili seyirciler.